Merhaba. Geleceğe yönelik birkaç videom olsun istedim. Ben bu 3 bölüm halinde çekeceğim. Bu 3 video çekeceğim. Nasıl diyeyim? Böyle nereden geldik, nereye gidiyoruz sorusu vardır ya hani. Belki o sorulara bir cevap aramak diye de düşünülebilir. Ben bunlara benim mağara resimlerim diyorum. Onu da şöyle <laughs> düşünüyorum. Hani geçtiğimiz işte 5000, 10.000 yıl önceki insanlar bize mağara insanları olarak gözüküyor. Onların bazen düşüncelerini işte milattan önce 300-400'lü yıllarda yaşamış insanların, yani bundan 3000 yıl önce yaşamış insanların düşüncelerine baktığımızda bazıları bizi etkiliyor. Ha diyoruz, 3000 yıl önce o insanlar bunları nasıl düşünmüş falan. Hani özellikle işte bir Platon'un, bir Sokrates'in düşünceleri ya da mesela Demokritos'un atomdan bahsetmesi, hani ilkel düzeyde de olsa o kavramlara değinmesi bile bizi heyecanlandırıyor. İşte bundan diyelim 5000 yıl önceki insanlar bize mağara resimleri bırakmış, 10.000 yıl önceki insanlar. Çünkü onlar mağara insanları bizim için. Bundan 5-10 bin, belki 50 bin yıl önceki sonraki insanlar için de biz mağara insanları olacağız. Bunlar da benim mağara resimlerim olsun istedim. Belki gelecekteki bir internet, sosyal medya arkeologları olacak, araştıracaklar. Bu adam 2023 yılında böyle şeyler düşünmüş falan <laughs> diyecekler. Öyle sohbet tadında kendi mevcut bugünkü bilimsel paradigmanın ürettiği bilimsel verileri kullanarak onlar üzerinde son 10 yıldır böyle yalnız yaşadığım dönemde uzun uzun düşünerek, araştırarak mevcut belki bugünkü bilimsel paradigmaya ters düşse bazıları bile ama mevcut bilimsel verilerden yararlanarak yaptığım çıkarımlar var kendime göre. Acaba bu böyle mi gibi. Onları burada sohbet tadında paylaşayım. Ben de internet arşivine böyle bilgiler bırakayım dedim. Belki ileride torunum izler. <laughs> Wow, dedem o yıllarda böyle düşünmüşler belki. Evet, şimdi şöyle böyle biraz öyküleştirerek anlatayım. Benim görme sıkıntısı yaşayan bir arkadaşım vardı. Burada aslında çok farklı bir şeyden bahsedeceğim. İnsan duyularının İşte duyularının aldığı verilerin aslında ne kadar yetersiz olduğunu yaşamı anlamak için çok zayıf kaldığımızı, mevcut bilimin bile zayıf kaldığını, onun üstüne eklemelerle, düşünsel anlamdaki eklemelerle belki çıkarımlar yapılarak bir şeyler üretilebileceğini düşünüyorum. Hani mevcut bilimsel paradigma gömleğinin artık bu insanlara sığmadığını, yani o gömleğin dar geldiğini düşünüyorum. Felsefe orada devreye gidiyor. Mevcut bilimsel paradigma dar geldiğinde artık o gömlek yırtılıp felsefi çıkarımlar yapılır. Yeni bir bilimsel paradigma ortaya çıkarılır. Burada hani mevcut bilimde duyuları, verileri, algıları kullanıyor. Bunların yetersiz olduğunu, bunun üzerinde düşünsel bir patlama olması gerekli olduğunu düşünüyorum. Onun için şimdi bu örnekten yola çık, bu sözlerden yola çıkayım istedim. Görme sıkıntısı yaşayan bir arkadaşım vardı. Onunla sohbet ederken sormuştum ben. Ne kadar görüyorsun? Nasıl, yani ne görüyorsun sen gibi? Hani tam sıfır görme değil, bir miktar görüyor ama merak etmiştim yani, sormuş. O da bana demiş ki ya Murat %10 civarında görüyorum dedi. Ben %10 görme ne demek acaba bilmiyorum hani. Dedim hani ne demek yani, nasıl yani görme dedim. Mesela Murat dedi sen gri bir alandasın dedi. Ben seni koyu grilik olarak ya da bir karartı olarak görüyorum dedi. Kafamda o zaman hani böyle bir %10 görme düşüncesi şekillenmişti. Yani ne kadar az bir görme, hani bir şey görmüyor aslında. Yani bir karartı görüyor. Hani işte ben şu şişeyi elime aldığımda bunun rengini, işte sertliğini, yani böyle nasıl diyeyim, hani detaylarını görebiliyorum. Bu detaylardan görememek onlar hakkında hiçbir çıkarım yapamamak anlamına gelir. Buradan bizim duyularımızın ne kadar gördüğünü ve biz de ne kadar yetersiz olduğumuzu anlamaya çalışacağım. Yani mesela hani o renkleri göremiyor ya da onun detaylarını göremiyor. Acaba ben onun o %10 görmesini baz aldığımızda %100 görüyorum hani. Ama acaba biz mutlak anlamda biz ne görüyoruz yani? Neleri algılayabiliyoruz? Duyularımızla, işte görme, işitme vesaire gibi duyularımızla. Biz kendimizi tabii %100 görüyor olarak düşünüyoruz. Ama acaba durum öyle mi? Sanki pek öyle değil gibi geliyor bana. Şimdi açıklayınca o daha netleşecek. Mesela gökyüzüne baktığımızda Çıplak gözle bakıyoruz, bir sürü yıldız dediğimiz küçük küçük ışıklar görüyoruz. Ama bir detay yok. Hani küçük küçük ışıklar, biz onlara yıldız diyoruz. Oysa hani nokta ışık. Bazısı mesela onlardan güneş büyüklüğünde, belki daha büyük bir yıldız, bir sürü gezegenden oluşan bir küme. Bazısı Mars, Venüs, hani gezegen, hatta biraz daha böyle bulutsu olarak gözüken Andromeda galaksisi gözüküyor yanlış bilmiyorsam. Hani onu bile böyle küçük bir ışık gibi görüyoruz, böyle bulutsu. Oysa o dediğim şey de Samanyolu galaksisi gibi belki 100 milyar yıldızdan oluşan bir küme yani. Biz onu küçücük bir nokta gibi görüyoruz, böyle küçük bir şey gibi. Yani büyüklükleri algılamada aslında bizim görme yetimiz, hani o arkadaşın bir şey görmediğini düşünmemiz gibi aslında biz de doğru düz bir şey görmüyoruz. Ki bunlar işte teleskop gibi gelişmiş aletlerle biraz daha fazla görüyoruz. Ne görüyoruz? İşte Samanyolu galaksisi içerisinde, Samanyolu galaksisi içerisinde yıldızları görüyoruz. Belki bir de Andromeda galaksisini görüyoruz. Çok daha gelişmiş şeylerle bakıldığında daha başka galaksileri de görüyoruz. Gördüğümüz şey, hani hepsini göremiyoruz ama olsa olsa işte Samanyolu galaksisinin içi ve çevremizdeki Samanyolu gibi galaksileri görüyoruz. Hadi tamamını görecek aletler bulduk. Ne göreceğiz? Evreni göreceğiz. 100 milyar galaksiden oluşan bir evren göreceğiz. Onun ötesi, <laughs> yani onun ötesinde de belki başka evrenler var. O evrenlerin ötesi, yani bizim büyüklükler anlamındaki görmemiz, algımız tamamen yeterli değil. Bunlarla bir şeyleri anlamaya, açıklamaya, üzerine düşünmeye çalışıyoruz ama olayın boyutu bayağı büyük. Bunlar büyüklükler anlamında gördüğümüz şeyler. Küçüklüklere baktığımızda da durum çok farklı değil. Mesela ben işte cildime bakıyorum, elime. Yani gayet güzel, pürüzsüz diyelim. Bir büyüteç alıp elime baktığımda öyle çok da güzel olmadığını görüyorum. Böyle gözenekli gözenekli yapılar, kıllar. Hani böyle bu gördüğümden farklı bir şey görüyorum büyüteçle. Daha mikroskopla, işte binoküler mikroskoplar vardır, biraz daha büyüten. İşte dokular düzeyinde gördüğümde böyle iğrenç bir yapı. Buradan bir kesit alıp, bir doku parçası alıp baktığımda mikroskopla, yani hücrelerden oluşan bir küme. Benim gördüğümden çok farklı bir şeymiş aslında burası. Hani burası Bu gözümle gördüğüm, algıladığım şeyin çok ötesinde bir şey. Daha bunu büyüttüğümüzde, daha elektron mikroskobu gibi bir mikroskopla baktığımızda, bir hücreyi alıp baktığımızda, hücrenin içerisinde bir sürü organel, onun içerisinde hücre çekirdeği, daha büyüttüğümüzde işte DNA, kromozom, işte DNA, kromozomu bir tren kabul edersek onlar gen kompartmanlarından oluşuyor. Yani benim bu gördüğüm şeyle hiç alakası olmayan bir şey. O kromozomların içerisine girdiğimizde onlar da daha küçük şeylerden, atomlardan oluşuyor. Mesela bir hücre içerisinde 40 milyon tane atom var. Ve vücudumuzda düşünün, yani 30 trilyon hücreden oluşan bir koloniyiz biz. Her 30 trilyon hücrenin her bir tanesi de 40 milyon atomdan oluşuyor. Yani biz şunu gördüğümüz, hani görüyoruz dediğimiz şey aslında gördüğümüz şey değil, çok farklı bir şey. O 30 trilyon hücreden oluşan bu bedenin her bir hücresi de 40 milyon atomdan oluşuyor. Peki bu atomla sınırlı mı? Hayır, o atomlar da daha küçük. Atom oluşturan işte atomun çekirdeği, işte orada nötron var, proton var, işte elektronlardan oluşuyor. Hani günümüz teknolojisi bayağı bir ilerlediği halde daha atomu görüntüleyemedik. Ancak bir yerde okumuştum. Atomu ancak bir yerden bir yere ışınlama gibi bir ışın halinde gözlemleyebilmişiz daha. O atomu parçaladığımızda o da bu bahsettiğim işte proton, nötron ve elektronlardan oluşuyor ki birçoğu %90'ı boşluk zaten o çekirdekle elektron arasındaki bölümün. Onlar da nelerden oluşuyor? Henüz o konuda net bir şey yok. Ama tabii teoriler var. İşte bazısı diyor ki onlar da sicimlerden oluşuyor. Yani onları görmemiz, anlamamız mümkün değil. Sicimler nelerden oluşuyor onu da bilmiyoruz. Daha onun teorisi bile yok. Hani sicim olduğu da bilinmiyor da sicim olabilir mi diye bir sicim teorisi diye bir teorileri var. Yani bunları bahsetmemdeki neden, yani bizim görme duyumuzun büyüklükler ve küçüklükler anlamında aslında biz hiçbir şey göremiyoruz. Hani o arkadaş hiçbir şey göremiyor dedik ya, %10 görme. Biz %10 da görmüyoruz. Yani gerçek anlamda görülebilir ki teknolojinin geliştiği şeyleri teknolojik aletlerle görüyoruz ya, onların altındaki küçüklükleri daha teknoloji ve bilim daha da gelişecek. Neler olduğunu çok ileride anlayacağız. Hani anlayıp görebildiğimizin ötesinde bir yaşam alanı içerisinde yaşıyoruz. Büyüklükler ve küçüklükler anlamında. Büyüklükler anlamında işte Yüz milyarlarca galaksiden oluşan bir evrende yaşadığımızı düşünüyoruz. Onun ötesindeki şeylerle ilgili daha düşünemiyoruz bile. Bu sadece hani algımızın yetersizliğini ve sadece bu küçücük bir algı yetersizliğiyle bir şeyleri anlamaya çalıştığımızı anlatmaya çalışıyorum. İşitmeyle ilgili, hani duyularımızla ilgili konuda işitmeye geldiğimizde orada da durum çok farklı değil. Mesela biz sadece 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri duyabiliyoruz. Yani 20 Hz, 20.000 Hz. Şu arası. Ya bu 20 Hz'den öncesi ve 20.000 Hz'den sonrasında nasıl sesler var onlardan haberimiz bile yok. Oysa mesela etrafımızda şimdi 20 Hz'in altında diyelim 1 Hz'lik bir ses var. Ben bunu duymuyorum. Ama bir fil mesela bunu duyabiliyor. Ya da 0.1 Hz'lik bir ses olduğunda onu güvercin duyuyor. Hani zaten böyle ufacık bir titreşim şey olduğunda hemen güvercin hisseder, uçar falan. Çünkü o 0.1 Hz'i bile duyuyor. Bizim öyle bir ses olduğunda bizim ondan haberimiz yok ama güvercinin haberi var. Ya da büyüklükler anlamında da mesela 20.000 Hz'e kadar duyuyoruz. 45.000 Hz'lik bir ses olduğunda bizim haberimiz olmuyor. Ama mesela köpek 45.000 Hz'i duyuyor. Hani zaten köpekler bazı şeyleri hissedilir. Oysa hani o onun farkında, o duyuyor. Hani biz nasıl şu cama vurduğumda bir ses duyuyorum. Bunun gibi bir şey, o onu duyuyor. Mesela 60.000 Hz'lik bir ses olduğunda bizim yine haberimiz yok. Onu da kedi duyuyor mesela. <laughs> Hani görmenin ötesinin dışında işte işitmeyle ilgili bizim algılayıp duyabildiğimiz şeyler de çok sınırlı. Oysa etrafta belki bir sürü 20.000 Hz'in üstünde ve 20 Hz'in altında bir sürü şeyler oluyor, sesler oluyor. Bizim hiçbirinden haberimiz yok. Bu duyularla ilgili konuda sinir bilimci David Eagleman var. Onun Incognita mı öyle bir kitabı vardı. O kitaptan ben çok istifade etmiştim. O kitabı tavsiye ederim, David Eagleman'ın kitabını. Bu konuya bayağı kafa yormuş. Yani duyu algılarıyla ilgili insan duyuları bu verileri algılamada oldukça yetersiz. Burada sadece bu videoda burada keseyim. İnsanın duyu verileriyle algısının ne kadar sınırlı olduğunu burada giriş anlamında anlatayım istedim. Ondan sonra yavaş yavaş onların ötesinde konulara girmeye başlayacağız.